Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. P U B G Mobile oynuyorum. Ab- abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey oldu. Şuraya gideyim. Adam burada olmalı. Yok, kaçmak yok lan. Bir kill aldım. Alanın içindeyim çok şükür. Hmm. Bir ev lootlamam lazım. <clears throat>
Lan konum at geliyor. Oha.
Arkadaşlar takım böyle takımsal oynuyoruz arkadaşlar. Diğer yeni arkadaşlarımla tanışalım. Seyit Dit diyor. O Q A iki diyor. Ben niye buraya geldim ki? Evin içine girmiştim ben. Sonra üç numara. Hepsiyle tanışın arkadaşlar. Tam ekrandan çıkın. Altta abo, altta like, dislike tuşu var. Like tuşuna basın. Like, dislike tuşunun altında abone ol tuşu var. Abone olun. Abone ol tuşunun altında bir link bırakmayacağım arkadaşlar. Yani istediğinizi yapın. Bir link bırakmayacağım arkadaşlar. Link bırakmıyorum. Oğlum ben sürekli oyunun bug'a girip duruyor ya. Ne oluyor bu oyuna? Bak. Bir adım. Oha, ben oraya gitmemiştim ki.
Arkadaşlar tabletim sıkıntılı. Aç. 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 Mecbur içeriden gireceğiz. Aa, da çalışmıyor. Ya ben oynamayacağım ya. Ben oynamayacağım ya. Yeminle oynamayacağım ya. Adamlar geldi. Benim hiçbir şeyim yok. Aç. Aç dedim. Aç dedim. Aç dedim. Aha. Aha. Haydi. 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 Gidelim. Haydi. Haydi. Allah. İşte. Şimdi adamların yanına gideceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi diğer kili ben olayım lütfen. Benim de loot'a ihtiyacım var. Kafadan. Şu adamı tutlayalım. Oğlum herkes bot mu oyunda? Oğlum herkes bot mu ya? Öf ya. Al. Yine oyun zaman aşımına uğradı. Allah. Aha. Geri düzeldi o. O ne la? Oha, adam mı o? Hareket etmiyor. Motordur motor. Geçtiğim yolda bir M dört yüz altı bulsam da alsam. Ben oyun alanının içinde miyim dışında mıyım? Şeye gidelim. Manison'a gider mi? Oğlum ya gidecek yerimiz yok ki. Ev olan bir yere ihtiyacımız var. Hani? Prison. Gelin gelin. Map the location konum işaretlerinde prison'a. Map the location. Oğlum bunlar alan... Oha! Prison'a şey düşmüş.
Arkadaşlar neyse ya. Bir şey yapalım. Bir araba. Oh oh buldum buldum be. Buldum, ben adamım. Araba buldum hemen. Hemen bin. Arkadaşlarımı alayım arabayla. Onlara ihtiyacımız olacak. Oğlum binsene ağaca. Gel yanıma. Bin. Bin bin. Binsene. Bin. Hah adamsın be. Oğlum ne zoom geldi ya. İki numarayı alalım. Üç numaranın arabası var. İki numarayı alalım. Üç numaranın arabası var sonuçta. Şöyle gidelim. Hadi. İki numaralı abi. Ağaçla geldik, ağaçla. Bin. Hah. Herkes bot galiba bu oyunda. Hiç hoşuma gitmedi. Silah ihtiyacım var. Ya çok güçlüyüm ya.
Arkadaşımı kurtarmak zorundayım. O ateşlesin. Adam oyundan çıkmış. Öf ya. Ne kadar da güzel arkadaştım. Hepsi sizin yüzünüzden lan. Allah. Arkadaşlar her bir like, bir kill, bir like anlamına geliyor. Yani bu videodan neredeyse bir beş like bekliyoruz arkadaşlar. beş like. Unutmayın. beş like gelmezse videonun devamı da gelmez. Haberiniz olsun. Oha! iki drop birden düşüyor. Çok değişik. İki drop aynı anda düşüyor. Oha! Şu benim.
Oğlum sizin her şeyiniz var lan. Benim yok. Oo, A U G. A U G alayım mı? Allah güzel silahmış A U G. A U G, A U G, A U G. Birazdan toplanırlar buraya. Gereksizleri atalım. Lazer iki x. Avga iki x takalım. Adam sardı çevreyi.
Alo. Ulan sıra kapıda. Gelmediler mi? Aha gönderdim.
Efendim.
Oğlum o ambalaj kağıdını niye aldırmadınız? Adam bak bizi. Çabuk adam dükkanda bekliyor. Şeye ha. Şeye gideceğim. Ha ona gidiyor.
Tamam. Onu akladık.
Adam bekliyor. Ben bilmiyorum.
Son on altı kişi kaldı. Oğlum bu ne lan?
Adam A V M ile sevgiler kurdu resmen. Sağlık çantası. Oh. Oğlum iki tane drop aynı anda indi ya. İnanılmazdı. Alan buraya doğru geliyor arkadaşlar. Ben gidiyorum, haberiniz olsun. On shield'ı da bitecekmiş. Benim konumladığım yerde. Bin abi. Bin abi, bin bin bin. Abi binsene ya. Bin. Ha. Adamsın be. Canım azaldı. Herkes alana gidecek. Oha. Bir sıkıyor. Uzak mesafeden. Burada duraksayalım. Benim kit basmam lazım. Uf. Ah. Şimdi ne yapsam? Ha. İşte. Vurulanı da kaldırmıyorlar. Artık öyle bir şey var. Mesela ben ölsem beni kaldırmıyorlar. Ama kuzenim olsa kaldırır.
Oğlum o ne can azaltmaydı öyle ya. Tamam. Yerde yatalım. Can basalım. Adam arabaya binmiş gelmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İki numara aşağı iniyorum. Aşağıdalar. Baydım. Bombam olsaydı keşke. Çıkın. Çıkın. Oğlum ya. Kaybedeceğiz. Rushlayacağım. Yapacak bir şey yok. Oraya rushlayamam. Buraya da rushlayamam. Kısıtlı kaldık. Allah. Eğer arkadaşım yaşasaydı şimdi kurtulacaktık da. Of. Kaybettik maçı. Kaybettik maçı. Beren.
Ne yapıyorsun sen?
Oğlum ne yapayım diye sana soru soruyorum. Niye cevap
Anne kızma, P U B G oynuyorum.
Tam telefonumu getir.
Dur ben getireyim.
Beren getir.
Bugün anneler günü, anneanneni babaanneni arayayım.
Oğlum öldüm ya. Yapacak bir şey yok. Bari atayım kendimi aşağıdan. Öldüm zaten.
Hadi başla bakalım hadi.
İzlesem de bir fayda olmayacak. İyi konu arkadaş. Öf ya. Oo, gümüş olmuşum. Çok güzel valla. <clears throat> Kolay gelsin Beren.
Nasıl oturuyorsun havasız havasız?
Vallahi oturayım ben. Anne salonun penceresini açalım. Evet arkadaşlar. Videomuz sona ermiştir. Tam ekrandan çıkın. Altta bir like ve dislike tuşu var. Ondan tam tamına kaç like? sekiz like bekliyorum arkadaşlar. sekiz like'tan sonra like ve dislike tuşunun altında da abone ol tuşu var. O tuşa basın ve abone olun. Bir link göndermeyeceğim zaten. Bir link sunmuyorum. Bugünkü videomuz sona ermiştir. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay.